Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle telefonda uygulama sürekli olarak duruyor hatasını inceleyeceğiz. Bu hata genelde eski telefonlarda olur. Yeni telefonlarda oluyor ise güncelleme bozukluklarından olur. Bunun için veri temizleme, ön bellek temizleme yapmamız gerekiyor. Hangi uygulamada hata alıyorsak, örneğin şu uygulamada. Uygulamanın üstüne basıyoruz arkadaşlar. Uygulama bilgisi diyoruz. Ardından sağ alt kısımda bulunan verileri temizle butonunu görüyorsunuz arkadaşlar. Ona basıyoruz. Buradan tüm verileri temizle deyip okeyliyoruz arkadaşlar. Yalnız unutmayın, mesela Instagram'da bunu yaparsanız Instagram hesabınızdan çıkış yapar. WhatsApp'ta bunu yaparsanız mesajları siler gibi tüm verileri temizlediğiniz için bunu aklınızdan çıkarmayın. Ama %90 şekilde hatanız çözüme kavuşur. Eğer kavuşmuyor ise telefonunuzun güç düğmesine Android sistemlerde 30 saniye boyunca basıp telefonunuzu yeniden başlatın arkadaşlar. Bu da olmazsa telefonunuzu mutlaka bir donanımcıya gösterin. RAM yetmezliği olabilir arkadaşlar.